Türkiye'nin en şık, en tarz, en havalı yarışma programı İşte Benim Stilim'den herkese kucak dolusu sevgiler. Gününüz şaheser olsun sevgili izleyiciler. E açılışta memlekete buradan selamlar sıfır altı Ankara. Ankaralılar sevgiler, kocaman öpücükler sizlere. İşte Benim Stilim'de eleme heyecanına hoş geldiniz. Efendim bu haftanın finalinde konsept olarak ille de yerim, yurdum, yörem diyeceğiz. Toprağımızın mis kokusunu içimize çekip, ılgıt ılgıt rüzgarları ardımıza alıp, allı turnanın peşinden diyar diyar gezeceğiz. Şeker söyleyeceğiz, kaymak söyleyeceğiz, bal söyleyeceğiz. Yani demem o ki, katar katar moda, diyar diyar eğlence ve tabii ki konuğumuz da şahane. Çok zaman oldu görmeyeli, sohbetini duymayalı, kendisi eğlencenin diğer adı. İşte karşınızda halay komutanı Mahmut Tuncer bizlerle. Efendim yolumuz uzun, rekabet sarp, haftanın kazananı ve kaybedenini arıyoruz. Heyecanımız yüksek, yapacak bir şey yok. Hazırız, heyecanlıyız. E vakit tamam. De haydin dostlar yola revan. Hazırsanız işte benim stilimde eleme heyecanı başlıyor.
Hey girl, come to me tonight. I'm gonna kiss you. Gonna lay you down.
Ay hep ben oynuyorum, hep ben oynuyorum. Bu böyle olmaz yani.
Senin de müsait kostüm bugün.
Buna da ayak derler.
Bugün futbol bile, top oynayabilirsin bile bugün.
<laughs> Disko topu mu diyorsun?
Disko topu.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Buradan kavga çıktı. Sen bir, ben, ben buradan bir yolarım seni.
Orada mı?
Gelirim oraya. Sen bana disko topu mu diyorsun? Bak zaten şurada dökmüşsün pullarını. <laughs>
Çok güzel görünüyorsun.
Evet, muhteşem.
Siz de öyle harikasınız, şahanesiniz. Ekran başına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz de. Valla konseptimiz yöresel. Ucundan kenarından bize göresini biz kendimiz böyle yorumladık. İnşallah beğenmişlerdir. Önemli olan yarışmacılarımız neler yaptılar. Peki e, sürprizleriniz var mı bugün? Hani bir ipucu vermelik, bir şeylik.
Yani bilmem
Öykü börek açacaktım da o kadar yorgundum, yapamadım.
Ha. Ya işte hep bahane, hep, hep bahane, hep bir bahane.
Açacaktım burada, gösterecektim, edecektim.
<laughs> Ben niye yıllardır bir lokma senin elinden yiyemediğimizi şu an anladım yani.
Aslında ne oldu biliyor musun?
Unutmuştum bahanelerini.
İnce uzun oklava lazım. İnce uzun oklava bulamadık.
Ben seni bir oklavayla ko- o- kovalayacağım, <laughs> göreceksin. Ya yapacaksın artık yani hakikaten.
Ama bir kere daha söz. Yapacağım.
Göz hakkı, kul hakkı her şeye girdin ya, canımız çekti.
Evet biliyorum, biliyorum. Biraz e, şey ayıp oldu da ama oklava da eksik olunca ben tam istedim böyle yerde açmaya.
Yapman lazım. Evet.
Yapamadım. Bir dahaki inşallah.
Hep, hep bir mazeret. Nur.
Evet.
Ankaralı, hemşo. Toprağım.
Yok, bizim şarkımızla girdin. Gerçekten arkada bayağı böyle küçük küçük oynadım seni dinlerken.
Dur, biz duramıyoruz.
Güzel.
Yani içimizde böyle bir anda fıkırdamaya başlıyor.
Evet.
Güzideciğim.
Canım.
Ya, ya senin hangi yörelerden onu da...
Valla benim bugünkü yöre ne bilmiyorum.
<laughs> Ha, orijinal ne?
Ama ben de burada
Mısır olabilir mi? Mısır, Mısırlı, Mısır
Mısır gibi dedim.
Yok yok orijinali soruyorum gerçekten.
tanrıça.
Orijinal Mersin.
Mersin.
Mersin'e buradan sevgilerimi iletiyorum.
Hazır mısınız? Kızları merak ediyor musunuz?
Evet, hazırız. Çok. Hem de çok.
Çağıralım mı?
Evet, hadi bakalım.
Sevgili izleyiciler, konseptimiz yöresel. Umarız sizin de evlerinize, canım yurdumun o güzelliklerini evlerinize kadar getirmeyi başarırız. Efendim, çayıra, çimene, kurda kuzuya, köye, ormana, işte dediğimiz gibi canım yurdumun en güzel yerlerine, yöresine, dokusuna dokunacağımız haftanın finalinde, yöresel konseptinde hepsi farklı farklı yörelerden bir takım yorumlar yaptılar. Bakalım bugün zirveye hangi güzelimiz imza atacak hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız eğer işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Allah Allah! Buyurun oturun lütfen. Çok güzel görünüyorsunuz kızlar. Hoş geldiniz. Heyecanlı mısınız?
Çok.
Zor muydu konsept?
Zordu.
Evet.
Zor.
Evet.
Zordu.
Biraz.
Zordu.
Hatta en zoruydu.
En zoruydu. Daha ne gördün ki daha en zoru. Daha neler neler.
Daha ne gördük ki?
Daha dur, daha dur bebeğim, daha dur. Daha neler gelecek başınıza. Tabii kalırsanız diye acı bir parantezle açmak isterim. Bugün bir yarışmacımızla vedalaşacağız. Orada bir boş koltuk sahibini bekliyor.
Evet.
Evet.
Çok heyecanlıyız.
Heyecanlı mısın?
Evet. Seviyoruz kendimizi.
<laughs> Çok seviyoruz. Sevgili izleyiciler, haftanın finalinde alameti farikamız elbette ki çok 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 kıymetli konuğumuz. Yöresel madem kendisini davet etmek istedik çünkü çok da özledik. Yani ee, nasıl der? Ha, yani mesela bir mendille dünyayı yerinden oynatan, türküleriyle bizi halaylardan halaylara koşturan, çok şakalı neşe menbaı, usta sanatçı, alkışlarınızla Mahmut Tuncer!
Teşekkürler, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Oo, bugün işimiz iş ha.
Efendim hoş geldiniz.
Efendim merhaba.
Buyurun. Sizi bir puanlasınlar istiyorsunuz herhalde. Bir podyumda yürümek ister misiniz?
Nerede?
Podyumdan şöyle yürüyüp jürimizin puanlamasını duymak ister misiniz?
Geçeyim yerime. Benim orası.
Puan istemiyor musunuz? Bakmasınlar mı kıyafetinize?
Kombiniz biraz yorumlayalım.
Şöyle yıldızı yıldızın üzerine alayım şöyle.
Öyle mi?
Tabii. Sizsiz olmaz. Böyle çok hoş spor bir ceket.
Efendim kötü de olsa iyi demeye çalışın.
<laughs> Şşt, ona göre ha. <laughs> Buyurun.
Ben başlayayım mı?
Başlayın.
Başlıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
<chuckles> Teşekkür ederim Mahmut Bey.
Buyurun.
Eee, sizi gördüğüme çok sevindim, çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum.
Eee, ben bugün çok beğendim sizin kombininizi. Gayet spor, enerjik, eee, geldi.
Ben aslında iki takım getirmiştim. Biri şey, takım elbise, bir de böyle. Bunu beğendiler içeridekiler.
Ben çok beğendim. Size zaten çok yakışıyor bu sportif, eee, tarz.
Çok teşekkür ederiz.
Gayet güzel gözüküyorsunuz bence. Gayet iyisiniz.
Thank you.
Evet.
Thank you.
<chuckles>
Ben de beğendim.
Ivana, Ivana Hanım özür dilerim. Ivana Sert'le biz bir programda beraberdik.
<laughs> Evet.
O,
Ee, ne kadar size genç yaptım. Herkes size konuştu.
o ben eskiden kahveyi filtrede zannederdim. Demek ki resim çekerken de filtre.
<laughs> Benim filtre sizin <laughs> suratınız geçti.
Şimdi yine bir tane çekelim de ona...
Her yerde piti oldu.
Ha.
Evet, böyle bir anımız var ama hakikaten e, yirmi sene size geri... E, aynen öyle.
Tabii ceni, cenine döndü değil mi? Ana karnına döndü. <laughs>
otuzlarda gönderdim size.
E beni götürürken siz kendiniz de yirmi sene geriye gittiniz canım. Beraber el ele tutuş.
İşte böyle bir aksiklik oldu ama güzel resmimiz değil mi?
Güzeldi evet. Şimdi yine
Her yerde güzel.
Tamam, onu güncelliyorsunuz bugün.
çekeriz.
Aynen. Ben sizin spor tarzını seviyorum ama ben sizin takım elbiseye bayılıyorum. Her zaman da çok şıksınız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim.
Ee, çok da mutluyuz burada olduğunuz bizimle.
Ben de çok mutluyum.
Birazdan buradan kaynatacağız. Bakalım kızlar neler yapıyorlar, ne yapacaklar diye.
Ben te teklif gelince seve seve kabul ettim zaten.
Ne güzel, her zaman
Biz de çok sevindik kabul
Çok
bekliyoruz.
ettiğinize.
teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Sizi görmek gerçekten çok güzel. Özellikle bu gecenin konseptine bence sizden daha uygun hiç kimse olamazdı.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ee, ben de kombinizi çok beğendim. Çok yakışmış, çok spor, çok fresh duruyor. on. <chuckles> Kimse puan vermedi.
<laughs> Puan yok.
Sıra sizde.
Ben, ben sizi hep beğenirim, hep çok saygı duyarım.
Çok teşekkür ederiz.
E, tarzınız bir kere zekanıza çok hayranım. E, çok önemli bir şey mizahı doğru kullanmak. Siz tam yerine denk getirip çok da iyi, e, neşeli imzalar atarsınız.
Bu...
Çok seviyorum tarzınızı.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gerçekten öyle. Bizim programımıza özenip de giyinip de takımlarla geldiğiniz için teşekkür ederiz. İsterseniz gerçekten değiştirebiliriz.
Ne demek? O size olan saygımızdan.
Bu arada yaşlar atılmış, bir şeyler olmuş. Bu bir, bir şey, bir, bir zayıfladınız mı?
Yo, zayıflamadım da.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Ciddi misin ya?
Evet.
Yeni bir şeyler yaptırdık gibi var yani.
Ya var bir şeyler.
Bir icat var, bir icat var.
Nur, Nur belki anlar bu işler. En iyi o biliyor. Biz anlamayız da hani şuraya şu yapılmış, buraya bu yapılmış belki.
Nur Hanım mı?
Buyurun yerinizi alayım. Kusura bakmayın, çok ayakta tuttuk.
Estağfurullah olur mu? Estağfurullah.
Buyurun lütfen.
Ne demek?
Hoş geldiniz.
Oo, teşekkürler.
Peki, e, hazır mısınız efendim?
Hazırız.
Vallahi haftanın finali, ger- yol gerçekten uzun, çok da zorlu bir yolculuk. Birisiyle ve- vedalaşacağız günün sonunda, yarışmaya veda edecek. Bir de kazananımız olacak. Sizlerin puanlarıyla elbette, yorumlarıyla. Ee, arkadaşlar hepinize bol şans diliyorum. Gönül hep, hepinizin buradan kalmasından yana ama bakalım sizin yorumlarınız nasıl değerlendirecek hep birlikte göreceğiz. Sevgili izleyiciler, ekran başında bizim eğlencemize dahil olursanız ne mutlu bize. Podyumun açılışını yapıyor. Kuzeye, Karadeniz bölgesine uzanıyoruz. Pınar podyumda.